Sayın Erdoğan dedi ki artık kimse yarınım ne olacak diye endişe etmiyor dedi. Siz ediyor musunuz?
Ya yarını var mı bu işin? Allah rızası için. Yarını var mı? Ama bu enayi millet olduğu sürece yarın içinden endişe edilmez, öbür gün içinden endişe edilmez. Ben zaten zamanında söylemiştim. Türkiye'de iki cumhurbaşkanı gördüm ben.
Evet.
Bir Mustafa Kemal Atatürk yaptı, yakıştırdı Türkiye'yi, bu millet topluma emanet etti. Recep Tayyip Erdoğan da sattı, yedi, bitirdi. Daha bunu neyini yarın? Bir ekmek olmuş 10 lira. Bir emekli alıyor 700 lira. Kiradaysa bunu ne verecek? Size soruyorum ya. Ne verecek adam? Ne yiyecek? <clears throat> Ama bu toplumu kandırmak kolay. Filan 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 ya şeyle komünistlerle beraber olmuş. Millet de diyor öyle.
Gidişat nereye? Eğitim nasıl? Tarım nasıl?
Vallahi gidişat yavrum, biz tepeyi aşmışız. Biz de sonra gelecek şu çocukların gidişatı karanlık.
Karanlık diyorsun.
Karanlık. Buna bakmaya gerek yok. Ben 1968-69'da Taksim, Dolapdere, Yenişehir o civarlarda kaldım. Şimdi geçen sene bir arkadaş telefon etti. Gittim Taksim'e. Kime adres sordum kimse bilmiyor. Metroya bindim yabancı. Metrobüse bindim yabancı. Otobüse bindim yabancı. Kime sordum no Türkçe.
No Türk.
Yani bunun Türkiye'si var mı? Kaldı mı Türkiye Allah aşkına? Gidin bakın çevredeki mal, gezin bir toplumu. Bakın hep yabancı, İranca bilmem nece şey yazılı dükkanlarda, tabela yazılı.
Arapça.
Arapça. Türkçe bir şey yok. Yani
Boynunuzda, kravatınızda bir Türk Hava Kuvvetleri yazıyor. Oradan mı emeklisiniz?
ben hiçbir yerden emekli değilim yavrum.
Efendim,
Ben bir yerden emekli değilim. Ben serbest meslekte çalışıyorum. Sen oğlun öyle yine öyle gitsin. Ona.
Atatürk'ün kıymetini biliyor mu toplum?
<clears throat> Ya bir insan, bak güzel hemşerim. Eğer benim aslım bozuksa ben Atatürk'ü saymam, bilmem, küfür de ederim, hakaret de ederim. Atatürk olmasaydı bugün bizim ismimiz Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Ömer, Osman olmazdı. Doğru mudur?
Evet.
Şimdi adam da haklı. Onu sevmeyenler de haklı. Atatürk onun dedesini öldürdüğü insan onun nenesiyle yatmış kalmış, onun babası töremiş.
Evet.
Onun babası töredikten sonra da o adam onun kanını taşıyor. Atatürk onu öldürdü, o da onu kabul etmez. Sen benim başıma iş çıkarma.
Atatürk'ü sevmeyenin kanı bozuktur diyor.
Benim başıma iş çıkarma. Ben doğruyu konuşurum, kötü olurum. En sonunda da yine gider içeri girerim.
Evet.
Yani bu iş böyle. Ya Atatürk'ü niye sevmeyelim kardeşim? Atatürk bize ne yaptı? Ha soralım, Atatürk ne yaptı bize ya? Şu cemaate bir soralım. Ne yaptı?
Hayır, onu demek isterim. Kötülüyorlar da onun için. Evet. Ben de onu diyorum. Atatürk bizi... Bak ben de ne dedim? Ben de diyorum ki Atatürk olmasaydı ismimiz Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Ömer, Osman olmazdı. Ha sevmeyenler niye sevmiyor? Onun dedesiyle yabancılar kalmış. Onun babası meydana gelmiş. Onun babasında İngiliz veyahut Fransız her neyse onun kanı var. Benim de dedemi öldürseler ben de sevmem. Sever misin? Seversinse de ki ben severim.
Emeklinin durumu için ocağa kadar dişinizi sıkın, biz halledeceğiz dediler.
Hemşerim bak, eskide biz kalktık 1950'lerde bize derdiler ki yalancı Allah'ın düşmanıdır. Yalan Müslümana haramdır. Şimdi elinde Kur'an, dilinde yalan, midende de haram varsa sen çok güzel Müslümansın. Eğer bunlar yoksa siktir, sen Müslüman değilsin.
Amca yaşınız kaç?
Ya bırak sen şimdi.
Toplum ayrıştı mı?
Ya toplum zaten bu toplum bizler okuma yazmamız olmadığı için güzel dostum ben size insan olarak değer veririm. Tamam mı? Sizin dininiz, diliniz, ırkınız beni hiç ilgilendirmez. Hiç kimse ama toplum ne diyor? Bu Kürttür, bu Türktür, bu Alevidir, bu Sünnidir.
Eskiden yok muydu?
Yüce Allah, Yüce Allah. Bakın var da cehaletin yüzünden var. Yüce Allah kimseyi Kürt, Türk, Yahudi, Hristiyan diye yaratmadı. Tamam mı? Ana rahmine insan sıfatından düştü. İnsan olarak dünyaya geldi. O toplumda doğdu, büyüdü. O toplumda yürümek zorunda kaldı. Onu yürütmek. Ama okudukça anlarsın.
Sizi en güvenilir gelen siyasetçi kim?
Okudukça anlarsın. Vallahi ben hiç kimsede bir fayda görmüyorum. Bilmiyorum.
Hiç kimse.
Şimdi bir dakika aklıma geldi. Ben bu tiroid bezinde rahatsızlık geçirdiğim için unutkanım. Şimdi çok insan Müslümanım diyor. Doğru mu?
Evet.
Şimdi sizin Ankara'da şeyiniz var, adamınız var. Şu gencin de hiçbir şeysi yok. Bir yere imtihana girdiniz. Siz 40-50 puan aldınız, o 80-90 puan aldı. Onun yerine siz giriyorsunuz. Bu Müslüman mıdır? Böyle Müslümanlık var mı? Müslüman dediğin kimsenin hakkını, hukukunu, hakkına tecavüz etmez. Kimsen ya bırak sen şimdi.
Kılıçdaroğlu biz mülakatı kaldıracağız deyince Erdoğan biz de kaldıracağız demiş.
Ya dilde ben de her şeyi yaparım. Şimdi bazen oturuyorum, ben dediğim gibi ben yetiştiğim ailede bize derler ki yalancı Allah'ın düşmanı. Şimdi adam oturdu mu diyor benim işte 5 kat binam var, 10 kat binam var, bilmem buyum var, şuyum var. Bir insan, bizler dünyaya geldik, bizler bu dünyada nöbetçiyiz. Ben böyleyim, hiçbir şeyim yok benim. Nöbetim doldu mu da bırakıp çekip gideceğim.
Amca sorum olsun. Allah gecinden versin. Öldüğün zaman mezar taşına ne yazılsın istersin?
He? Vallahi mezar taşıma da hiçbir şey yazılmasını istemem. Sadece doğum tarihim, ölüm tarihim. Geçerse bir tanesi altına Allah rızasına bir Fatiha.
Bu yeter.
Okusa ondan onun şeref haysiyetine, okumazsa o da onun şeref haysiyetine.
Kim ölen kim ne götürdü?
Eyvallah.
Ben şunu istiyorum bakın. Hayatta insanla gelen bir iyiliktir, bir güzelliktir. Bir insan öldüğü zaman arkasında iki cümle kalıyor. Bakın fazla laf değil. Bir iyi cümle, bir de kötü cümle. İyi cümle, ölsen derler Allah rahmet etsin, iyi insandı. Gitsen derler Allah selametlik versin, çok iyi bir insandı. Eğer kötü cümleye düşersen öldü mü de derler iyi ki geberdi, ortalık temizlendi ya. Gitsen derler ki yağına halet insin, iyi ki çekti gitti, ortalık temizlendi. Bunlar böyledir güzel dostum.
Kötü demesinler yeter diyorsun.
Ya ben yaptığım işi ben kimse bana güzellik şey yapsın. Bakın milletimizin çoku dileniyor. Niye dileniyor? Yokluktan değil, alışkanlıktan.
Alışkanlıktan.
Alışkanlıktan. Ha ben verene de diyorum enayice. Diyorum ki ya sen bunu nasıl yani bu böyle dedi. Allah rızasına. Allah rızasınaysa iste Allah da Allah sana onu versin. Senin dilinden bana hiçbir şey vermesin. Ben istemiyorum güzel yavrum. Şimdi doğrular konuştu mu suçtur.
Dayıcığım kendine iyi bak.
Siz de kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Nasıl vatandaşın durumu?
İşte öyle.
Harika bir haberle geldim.
Ne haber yine gel.
Sayın Erdoğan dedi ki bu dakikadan itibaren artık dedi Türkiye'de kimse yarınım ne olacak diye kaygılanmıyor dedi. Sen kaygılanıyor musun?
Vallahi bilmiyorum ki benim de bekarlarım var, eremiyorum daha.
Niye veremiyorsun?
Ortalık pahalı, altının yanına yanaşamıyorum, beşin yanına yanaşamıyorum. Ancak karnımızı doyuruyor.
Kaç bekar?
İki tane bekarım var.
Var mı sevgilileri, nişanlıları?
Biri gitti yurt dışına kaçtı, ne içsin.
Kaçtı gitti. Nereye gitti?
Almanya'ya gitti.
Kurtuldum diyor mu?
Değil.
Arıyor mu?
Vallahi arıyor arıyor, günlük konuşuyor.
Soraydın Almanya bizi kıskanıyor mu?
<laughs> Bilmiyorum. <laughs> Ha, ne yapayım hadi Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet. Merhabalar.
Merhaba.
Yemin ediyorum bak. Bu bıyık bende olsun.
He, teşekkür ederim.
Bu kolye de bende olsun.
Teşekkür ederim.
Yok işte.
He.
Bende olsa var ya o.
Aa, sana göstereyim. Ha telefonuma bak.
Aha. <laughs> O telefonunu sormayacağım.
<laughs> He.
Erdoğan dedi ki bu dakikadan itibaren dedi artık dedi Türkiye'de kimse yarınım ne olacak diye endişe etmiyor dedi. Vatandaşın hiç...
Çok güzel.
Sen endişe ediyor musun?
Ya zaten her gün öyle. Şimdi 2008'de 2009'da dedi 23'ünde dolar 30, adam başı 35 dolar 1000 dolar olur.
He.
Ondan sonra bu sefer de 26'ya attılar. Enflasyon dedi 23'ünde tek hane yenir. Bu sefer gene 26'ya 27'ye 25'e attılar.
Ertelerler diyorsun.
Gene he devam edir hayat.
Evet.
O altında sen sordu bu altın değil mi? Normal bir fakirdir.
Öyle mi yedin?
He.
Karizma içilmeyelim.
Yo canım nerede emekliyim güne bu kadar zorla idare ederim ben.
Ama Erdoğan taraftarı inanıyor buna.
Ya onlar bir sefer inancını takmışlar onlar. Şimdi insanlar kendini eve gittiği zaman, mutfağa gittiği zaman görecek.
Evet.
Bu insanlar böyle ne diyeyim cennete, çünkü Allahu Teala Hazreti Peygamber'e demiş ki hiçbir zaman Allah'ı kulü kandırma. Cennet canıma ancak benim yerimdir.
Evet.
Ben onu gönderirim canıma da cennete. Kimse kandırma. Sade dürüst yol göster, haram haram göster. O yolu göster. Milleti kandırma deme seni cennete. Şimdi bunlar cennete götürürler. Bütün hepsi cennete gidiyorlar.
Cennete gidiyorum diye kandırmış.
He, bize de yer de bırakmıyorlar.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Vallahi biz de işte bir ormanın başında bir dağın <laughs> başına gideriz.
Peki amca 3 ay 4 ay sonra durum daha da kötü olur mu?
Daha kötü olur.
Mesela.
Bak mesela şimdi 2024'ünde seçimde sonra göreceksin.
Evet.
Ben 73 yaşındayım. Göreceksin. 2024'ün sonunda seçimde sonra göreceksin sen.